Selamlar herkese. Bu video içerisinde biraz Assassin's Creed Shadows'tan bahsedelim istiyorum. Oyun ertelendi. 20 Mart ertelendi 14 Şubat'tan ve birkaç bir şey duydum oyunla alakalı. Ertelenmesiyle alakalı ve içeriden gelen işte bu yatırımcı toplantılarıyla alakalı. Bunlardan bahsetmek istiyorum bu video içerisinde. Zaten bu konuyla alakalı kısa bir video yapmıştım. Eğer hiçbir bilginiz yoksa oraya gidebilirsiniz. Ama bu video içerisinde derinlemesine bazı şeyleri tartışacağız. Zamanı geldi çünkü. Evet. Akşam saatlerinde bir açıklama oldu. Açıklama içerisinde 14 Şubat tarihinden oyunun 20 Mart'a ertelendiği açıklanmış oldu. Shadows ertelendi. Tamam, her şey güzel, hoş. Ve açıklama içerisinde de işte muhtemel en iyi senaryoyu sizlere sunmak istiyoruz dendi. Ve oyunu ertelediler. Oyun geliştirmeyen biri olarak, oyuncu olarak ve hani oyun sektöründe uzun süredir olan biri olarak hem online oyunlarda, hem batılı oyunlarda, hem Amerikalı oyunlarında, hem de Asya oyunlarında uzun süredir bunları takip eden biri olarak bir ayda ne değiştirebileceksiniz? Kaldı ki 2 gün önce yayınlanan parkur mekaniklerinin açıklandığı makale içerisinde oyunun çıkış tarihinin kesinlikle ve kesinlikle 14 Şubat olduğunu doğrulamıştınız. 2 günler değişti. Hani bunlar değişti, bir anda bunun açıklaması niye yapıldı? Daha zamanınız var madem ertelediniz. Ön siparişler halen açılmadı. Oyunla alakalı hikaye fragmanı halen gelmedi. Bunlar zaten birkaç gündür konuşuluyor. Yani bunlar gelmedi. Oyun bir kez daha ertelenir mi diye. Ve bunun sonucu da 20 Mart oldu. Oyun kesin olarak bu sefer 20 Mart'ta çıkışını yapacak. Neden kesin diyorum biliyor musunuz? Ubisoft'un paraya ihtiyacı var çünkü. Nisan'ın başında yatırımcı açıklamaları olacak ve yatırımcı toplantıları olacak. Eğer buraya Ubisoft parasız oyun çıkarmadan girerse şirketteki yatırımcılar da, potansiyel alıcılar da Ubisoft'un zayıf olduğunu anlayacak. Bundan dolayı diyelim ki Tencent örneği veriliyor sürekli alacak diye. Tencent şirkete 10 TL veriyorsa 5 TL verecek. Sen diyecek zaten zamanında bunu yapamadın. Zaten tepki de var. Ben niye şimdi 10 vereyim sana, 5 veriyorum. Bunu istemiyor işte. Tencent'le alakalı şu bilgiyi de vereyim sizlere. Bu arada resmi bir açıklama. Resmi bir bilgi bu arada. Site içerisinde bulabilirsiniz. Tencent Ubisoft'u satın almayacak. Tencent Ubisoft'un yaptığı değerli markaları satın alacak. Eğer bir anlaşma olursa. Yani Far Cry alacak seri olarak. Yani Tom Clancy serisini alacak. Tamamen alacak bu arada. Her şeyi yapma yetkisine sahip olacak. Belli miktarda Ubisoft'a para verecek her oyundan. Diyelim ki Shadows çıkışını yaptı. Oyun beğenilmedi. Ve ne olacak biliyor musunuz? Tencent gelecek diyecek ki abicim sen onu çıkardın. Oyun beğenilmedi. Ben diyecek Assassin's Creed'in haklarını satın almak istiyorum. Bak şu anlık her şey güzel gözüküyor. Ya bizim için güzel gözüküyor.
Bana fark etmiyor çünkü. Asya'da böyle bir nasıl desek oyunla alakalı gelişmiş bir akıl var, zeka var. Yani Asyalı oyun geliştiricisi hem online'da hem de normal oyunda topluluğun ne istediğini biliyor. Çinlisi de, Korelisi de, Japonlusu da. Bundan dolayı mesela Marvel Rivals örneğini sürekli vermek gerekiyor burada bence. Marvel Rivals yani Overwatch direkt olarak. Overwatch'ın Marvel karakterinin olmuş versiyonu. Çinli bir firma tarafından yapıldı. NetEase Games diye. Naraka'nın yapımcıları kendisi. Bu adamlar var olmuş bir şeyi geliştirme konusunda ve üstüne birkaç yeni bir şey ekleyerek sunma konusunda bayağı başarılılar. Baştan oyun yapma konusunda daha da başarılılar. Bunu Batılı istemiyor işte. Batılı oyun geliştiricisi, şirketi istemiyor bunu. Çünkü şöyle potansiyel var. Bakın hani derler ya büyük oyunu gördü. Potansiyel şu. İnsanlar son zamanlarda hem woke olsun hem anti-woke olsun batılı geliştiriciye karşı tepkili. Amerikalısı, Avrupalısı. Ve Çinli yapımların, daha doğrusu Asya yapımlarının biraz daha böyle trendde olduğunu görüyoruz. Mesela Black Myth Wukong bir anda neden patladı mesela? Bakın Çin'deki oyuncu sayısından bahsetmiyorum. Dünya genelinde bile Çin'i çıkardığınız zaman oyun 5-6 milyona yakın rekor kırdı ya. Çünkü Asyalı adam geliyor, oyunu düzgün yapıyor. Oyunda mesaj vermeye çalışmıyor. Dümdüz oyun yapıyor ya. Adam kitabı çevirmiş oyuna. Dümdüz bir kitabı çevirmiş. Minimum değiştiriyor bakın, minimum. Kitapta ne varsa onu anlatıyor. Sen sevmez misin böyle? Yani okuduğun bir şeyin oyun versiyonunu oynuyorsun. Ve yeni şeyler keşfedebiliyorsun hala buna rağmen. Ama Batılı ne yapıyor? Batılı ne yapıyor biliyor musun? Örneğin şu an öldürücü bir şekilde vereceğim. Bella Ramsey'i Ellie rolüne koyuyor. Part 2'nin Ellie'sini yine Bella Ramsey yapıyor. Dış görünüşü benzemiyor. Oyunculuğu ortalama bir oyunculuk. Ha birinci sezon içerisinde belki de hani verdi diye adlandırabilirsin. Bakın bu en sade örnek bu arada. Kaç tane beyaz karakteri siyahi yaptılar? Kaç tane siyahi karakteri de beyaz yaptılar? Çarpıttılar. Kaç tane oyun içerisinde olmamasına rağmen farklı şeyler yazıp çizdiler. Tüketici sinirli. Ne olacak sonrasında? Adam diyor ben oyun yaptım diyor. Grafiği güzel diyor. Mekaniği güzel diyor. Hikayesi güzel diyor. Al bak oyna diyor. Biri alıyor oynuyor. Çok beğeniyor. Ondan sonra başkası toplanıyor diyor ki aa ne kadar güzel oyunmuş. Alayım ben de oynayayım diyor. Tam fiyattan alıyor bir de. Black Myth Wukong çok büyük bir başarıdır. 2024 yılında Game of the Year'dır. Çalınmıştır hatta Game of the Year'da onun elinden. Adamlar bu oyunu 8 yılı geliştiriyormuş. 8 yılı geliştirip son 2 yıl içerisinde bak bu oyunu güzel yaptık. Kesin yılın oyunu olur. Biz bir konuşma yazalım falan filan derdine girmişler. Adamlar sahnenin arkasında Astrobot yılın oyununu alınca lobi sayesinde bu arada. Astrobot'un kötü olduğunu iddia etmiyorum bu arada. Black Myth Wukong'un Astra'dan daha iyi oyun olduğunu söylüyorum sadece. Ağlamışlar ya. Adamlar ağlamışlar. 10 yıllık emek böyle işte. Bir anda harcarsın böyle. Amerikalısı, Batılısı. Assassin's Creed videosuna farklı yerlere geldik de. Bir anda dolmuşum. Onu da açıklamış oldum. Çıkış tarihi kesinlikle 20 Mart. Artık lamıcımı yok bunun. Nisan ayında yatırımcı toplantısı olacak. Buraya güçlü girmek istiyor Ubisoft. Ama Ubisoft yine uyduruk kaydırık oyun yapmaya devam edecek ilerleyen zamanlarda. XDefiant gibi, Star Wars Outlaws gibi.
Avatar gibi. Dün Insider Gaming açıklama yaptı bu konuyla alakalı. 15 tane daha oyun yapıyorlarmış. Ya Apex benzeri bir oyun yapacakmış Ubisoft. Belki tutar. Çünkü Apex şu an düşüyor. Apex kötü olmaya başladı. Belki oradaki boşluğu güzel kullanabilirler. Far Cry tipinde shooter bir oyun yapacaklarmış. Mobil olacakmış bu oyun. Gerek var mı? Yok. Şu an senin odaklanman gereken iki tane yer var. Assassin's Creed serisi, bilemedin Tom Clancy'de Far Cry diğeri de. Ama XDefiant'ı çıkartıyorsun, Outlaws'ı çıkartıyorsun. Nasıl diyelim burada? Yine oyun tipi de bir oyun çıkartıyorsun Prince of Persia'da. Tutmuyor. Bakın sayalım. Birinci oyun. İkinci oyun XDefiant. Online bir oyun. Bedava bir oyun. Zarar elde ediyorsun. Oyun güzel başlatmasına rağmen. Üçüncü oyun Outlaws. Bak bu sadece 2024 yılında çıkardığın oyunlar. Bunlardan bir tanesi AAA, hatta 4A oyun diyorsun buna. Bak Skull and Bones'u saymıyorum çünkü o büyük bir salaklık, saçmalık yani. Oyunu 5 defa baştan yapıyorsun. Oyuna quadra triple diyorsun. A, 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 A oyunu diyorsun. Tam fiyat istiyorsun bedava yapman gerekirken. Ve bu oyunların zamanı aslında 5 sene önce geçmiş oluyor. Hani orijinal bir fikir yok baştan yapabileceğin. İnsan nasıl anlamıyor, kafa el vermiyor. Bu firma Assassin's Creed'i yapmış firma. Uydurmuş bir şekilde. Tutmuş da bir fan base'i var bunun. İnsanlarına satın alıyor bunu. Bakın son zamanlarda platform öyle tersine dönmüştü ki. Oyunla alakalı öyle pozitif yorumlar vardı ki. Shadows'tan bahsediyorum bu arada. Hani bir an önce çıksın, alalım, işte beğendik, fikrimi değiştirmeye başladı. Bakın sizlerin yorumdan bile görüyorum bunu ya. Acaba Shadows mu alsam, Kingdom Come Deliverance 2 mi alsam diye konuşuyorsunuz çoğunuz. Önceden bunlar yoktu. Ben direkt diğer oyunu alacağım diyorlardı. Çünkü yavaş yavaş oyun içerisinde görüntüleri görüyorsunuz. Yavaş yavaş zaten beğendiğiniz o serinin ya acaba oyun güzel olabilirmiş bunu mu alsam diye düşünmeye başlıyorsunuz. Şimdi bu erteleme kararı bunu geri çekiyor. Acaba diyorsunuz şimdi tamam oyun ertelendi. Oyunun ertelenmesi güzel bir şeydir. Ha, bir ay ertelendi. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Tam versiyonuyla güzel bir şekilde çıkacaksa sıkıntı yok. Alırız, oynarız, yeriz. Ama hani Şubat'a bir ay kaldı burada ya. Şubat'ta çıkacaksa oyun bir ay ertelendiyse acaba daha derin problemler olabilir mi diye düşünmeye başlıyorsun. Bu da seni oyunu almaya belki negatif anlamda itecek olabilir. Almayacaksın belki de oyunu. Sırf bu erteleme yüzünden. Çünkü pozitif olan bu havayı bir açıklamayla birlikte negatife çeviriyorsun. Kaldı ki erteleme zamanı çok daha saçma. Bir ay. Bir ayda ne yapacaksın mesela? Bir ayda Yasuke'yi baştan mı yapacaksın? Naoi'yi atıyorum 1.80 boyundaysa 1.50'ye mi çekeceksin? Ya da hikayeyi mi değiştireceksin? Ya da baştan motion capture mı alacaksın? Ne yapacaksın bir ayda? Bana bunu açıkla. Sana bir ay zarar verecek sadece. Bunu söylemek istiyorum. Evet. Uzun bir video oldu. Evet, farkındayım. İçimi dökmek isterim biraz sizlere aynı zamanda. Ve öğrendiğim şeyleri açıklamak isterim bu konuyla alakalı. Çok üzüldüm. Çünkü 14 Şubat'a kendimi hazırlamıştım. Bayağı fikirlerim vardı bu konuyla alakalı. Hani çıkar, oynarız, inceleme yaparız. Oyunla alakalı işte build-up'lar paylaşırız. Eşyaları nereden alabiliriz onu yaparız. İşte nasıl kolayca para kazanırız tarzında videolar yapmayı planlıyordum. Hala yapacağım Mart'ta. Ama bir ay ertelenmesi burada hoş değil. Benim oyuna karşı hala umudum var.
Güzel olacağını düşünüyorum. İnternetteki yorumlara rağmen. Satın almayı düşünüyorum. Oynayacağım. Assassin's Creed serisinin yeri bende farklıdır. Ama gelen nokta oyun içerisinde benim hoşuma gitmiyor. Üzüyor beni. Derinden de yaralıyor aynı zamanda. Şok etkisi geçiriyorum ya oyun ertelendi deyince bir defa daha. Hani bir yerden tutsam mantıklı gelmiyor. Şubat'tan Mayıs'a ertelesen, Mayıs'ta kesin olmayabilir desen, Cyberpunk vari hadi. Onu anlayacağım. Ama sen onu istemiyorsun. Ama neyse ya. Çok fazla konuştuk bu konuyla alakalı. Benim düşüncelerim bu konuyla alakalı böyleydi dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında mutlaka yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza ihtiyacım var biraz. Sizce buradaki erteleme kararı neden olmuştur? Hem marketing falan diyenler de var bu arada. Onu da gördüm. O da mantıklı. Bir ay daha marketing daha fazla olabilir tarzında. Bakalım bu söz zarfı içerisinde oyunla alakalı yeni bilgi geldiği zaman sizlere aktaracağım. Ve her hafta yaptığımız şekilde haftalık oyun bültenine devam edecek böyle. Haber oldukça tabii ki de. Şu an Switch tarafından haber geliyor da Switch benim ilgi alanım değil. Yine oyunlarla alakalı bilgiler gelmiyor. Belki Spider-Man 2'nin bilgisayar versiyonu çıkınca bir hareketlenme olabilir. Zaten Şubat'ın başında Kingdom Come Deliverance 2 gelecek. Onda da bir şeyler oldu diye düşünüyorum. Bu da videonun sonu olmuş olsun. Yorumlarınızı bekliyorum yorumlar kısmında. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla.